Arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu oyunu oynayacağız. Böyle bir oyun arkadaşlar. İşte bunu oynayacağız. Bakalım bu tur kim kazanacak. Böyle bir tane top var. Bu size vuruyor. Siz de onu size kendinizi savunmaya çalışıyorsunuz. Eğer savunamazsanız top size vuracak. Ama ben öldüm arkadaşlar. Neyse. Gidip şuralardan karakter alayım. Mesela bu. Bunun çiçekli yüz binmiş. Bu da yüz bin. yirmi bin. Hı. Kocuyu satın alalım. Bu neymiş? elli bin. Bu Jiro'ymuş. Bu kimmiş? Benji. Hmm. Geliyor. Bunu da alalım. Hepsini sonra arkadaşlar teker teker bakacağız. Bir dakika. Tamam, Robux'luymuş. Aa, oyun başlıyor arkadaşlar. Gitmemiz lazım. Şimdi bir tanesini seçeyim. Şunu yok. Koru seçeyim. Bakayım Koru nasıl bir şeymiş. Birinci seviyesindeyim arkadaşlar. Da başladı. Oo. Güzelmiş bu. Neyse devam edelim. İşte bakalım bu tur kim kazanacak. Çok merak ediyoruz. Top durdu. Bir, bir kişi sanırım hasar aldı. Oo, bana ne oldu ya? Neyse. Kapanıyor şu bile. Hep bana geldi. Ya bu nasıl ya? Oo. İyiymiş bak. Bir hasarım gitti. İki hasarım gitti.
Top durdu. Yani yavaşladı diyelim. Biraz sorun kaldı. Eyvah. Top kimden başlarsa artık. İnşallah bana gelmez. Gelmedi. Oo. O bana geliyor. Ya of, nasıl oldu? Bunu beğendim. Satıyor'yu dene. Yok, Satıyor'yu denemişim. Lifus'u. Lifus'u hiç denem. Lifus'u da denemiş yani. Gazo. Gazo seviye üç. Koju. Kelio. Kelio'yu denemedik. Hmm, bu neymiş? Sniper. Ya ben niye Lifus'u? Şuradan direkt Kelio'yu takayım. Tamam, Kelio'yu taktık arkadaşlar. Bari şuradan izleyelim. Hop. Üç kişiler sanırım. Belli olmaz. Evet, dört kişilermiş. Ben de bu yanında yaptı. Kol uzatma. Adı bu. Bakmıştım. Neyse. Aa bak burada bir şey varmış. Girelim. Baskın lobisi. Işınlanalım. Hemen ışınlanırız. Arkadaşlar böyle bir yere geldim. Burası neresi acaba? Lanetli ruh mu? Hmm. Hmm. Bir boss seç. Heykel seçelim, yeni çıkmış. Bir zorluk seçin. Aşırı olsun. Bir dakika, bunlar ne? Evet, bu olsun bu. Tamam, seçelim.
Hadi gelen gelsin. Heykelmiş. Çok merak ettim. Kötüler meci biliyorum. Ruh, ruh şeyini de biliyorum. Ama bunu bilmiyorum heykeli. Tam daha gelmiyor. Başladım. Hmm, böyle bir yermiş. Neyse başlayalım bari. Şimdi görürüz. Raid Boss. Entertainment Boss. Gidiş yeriymiş. Neyse hadi. Bekleyelim yüklensin oyunumuz. Bu arada Emir ben sadece video çekmek için kullanıyorum. Arkadaşlar bunu size demedim. Bir tane kişi var arkadaşım, ona dedim. Heykel neymiş ya, çok merak ettim. Hiç denemedim. Nerede doğacağımız bilmiyorum. Ama giriş yerini biliyorum heykel. Çünkü neyse bekliyoruz böyle. Canın tamamı böyle geçmeyecek herhalde. Neyse. Bekleyelim sessizce arkadaşlar.
Hadi be.
Şarkılar çalıyor da tek benim oyun yüklenmedi.
İstediğim telefon gelmedi arkadaşlar.
Arkadaşlar Samet telefon çal oynuyor ama istediği telefon
Dur ben de Emir'e bir şey diyeceğim. Bu arada Emir ben e, bir oyun denemek için oynamıştım.
hmm, kesin kesin. Hadi ya of. Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Bugünlük yayını bitiriyoruz.
Bay bay arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz ve bay bay.